Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler. Alternatifsiz bir başkan adayımız geliyor. En iyisi geliyor. İyi Partimizin Üsküdar Belediye Başkan adayı Profesör Doktor Ertaç Ergüven hocamız mahalle mahalle, sokak sokak dolaşıp yerinde tespit ediyor. Kentsel dönüşüm nasıl olacağını, parselleri nasıl ifraz edeceğini, depreme hazırlık nasıl olacağını inşallah hepimize görecek. Ben şuna inanıyorum. on gün sonra başkanımızın profesör doktor, ne doktoru? Kentsel dönüşüm doktoru, yüksek mühendis. Hiçbir şeye gerek kalmadan başka başkanlar birlikte halledeceğiz, birlikte çözeceğiz. Şunu nasıl yaparız demeyecek. Başkanımız bu işin uzmanı. Nasıl olacağını o söyleyecek. Bizler yapacağız. Hayırlı olsun.